Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. İkinci videomuz arkadaşlar. Veya birinci, yok ikinci, ikinci, ikinci videomuz. Arkadaşlar diğer video hiçbir şey yapamadık. dört dakikalık bir videoydu zaten. Bu arada ismim Samet, gene kendimi tanıtayım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Zula videosu çekeceğiz. Artık Zula'da oynayacağız. Ve üç kişi oynamayı düşünüyorum. Yani kuzenlerimle beraber üç kişi oynayacağız. İnşallah onu da yakında yapacağız. üç kişi oynayacağız. Şu an Zula'da gördüğünüz gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, diğerki videoda oynayamamıştık. Bu videoda inşallah oynarız. Çok güzel. Hepimiz rahat rahat oynarız. Hemen şunu altı alalım. Bu arada en son dördüncü olmuştuk. Gel Nemrut diyorum. Nemrut'a gidelim. Bakalım güzel sniper'cılık yapabilecek miyim? Arkadaşlar diğer video adamlar deli gibi oynadı biliyorsunuz. İnşallah. Ya o videoyu büyük ihtimal beğenmemişsiniz arkadaşlar. Tam o benim ilk videomdu. Bakalım bu videoda ne yapacağız? Güzel adamları öldürebilecek miyiz sniper'la? Diğer videoda hiçbir şey yapamadık arkadaşlar. Kuzenlerimle oynayacağım yakında. Yeni videolar gelecek. İsterseniz hatta yorumlara yazın arkadaşlar. Her gün video istiyorsanız yorumlara yazın. Her akşam atarım ben. Veya iki günde bir kere veya haftada bir kere. Haftada bir kere olsa daha sağlam bir video gelir ama.
Rakip takımı yok et.
Bakalım rakip takım nasıl, bizden güçlü mü, nasıl? Bu arada ben en son otuz seviye var mıyım ya? Seviyemi unuttum arkadaşlar. Şuraya ben bir geçeyim. Hop geçemedim. Bakalım ne yapacağız? Bak hareketlere bak. Boron iki var bu arada. yirmi dokuz günlük. otuz yedi günlüktü. Günüm bitti. Bak adamı görmedim halde öldürdüm. Bu arada hile yok bizde. Sis var, göremiyorum.
İki kişi. Üç kişi.
Bu arada arkadaşlar harbiden hile yok. Her türlü şey yapabilirim yani, hile hiç yok bizde. Hile yapmayı bilmiyorum daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bak. Ya vuracağım şimdi. Ha, vurdular zaten. Arkadaşlar karşı takım çok kötü oynuyor. Öyle böyle değil. Kaçıncıyım bakın, ikinci. Bak daha nerede alıyorum adamları. O kadar kolay oynuyorum ki. Gerçi de arkadaşlar ben kendimi göstermemiştim. Çünkü adamlar rakip iyiydi. Ama şimdi gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Oraya bir yere pusular arkadaşlar. Yüzde yüz. Şuraya. Şuraya pusular büyük ihtimal. Yok, pusmamışlar. Korkudan. Hadi bakalım. Önüme çıktı arkadaşlar, vuruyorduk.
Korkulan gelmiyor arkadaşlar. Adamlar korkulan gelmiyor. Gelseler dalacağız. Alacağız hepsini.
Seri katil.
Bak. Bak vuruyorum vuruyorum, bot mudur nedir, ölmüyor. Bu arada bu adam, bu adam beni alır. Şu an mermi değiştiriyor. Bak şu an alır beni. A alır şu an beni, almıyor. Niye almıyorsun kardeşim? Korkuyor.
Seri katil. Keskin nişancı. Seri katil.
Yedinci olmuşum bu arada. Bak yerden alt, alttan vurduğum için mi oluyor bilmiyorum. Lan ne oldu? Silah mı bitti?
Asist kralı.
Arkadaşlar tüm mermiler bitti. Haydi. Bor on iki ilk defa böyle ölmek zorundayız zaten, yapacak bir şey yoktu. Mermi bitti. Gene mi bitik? Arkadaşlar. Ya ikinci videoda bu oldu ya ama şimdi ben daha ne diyeyim. Arkadaşlar Bor on ikinin mermisi bitti. Bu arada arkadaşlar benim kendi silahım Bor on iki yirmi dokuz günlüktü. Bu benim kendi silahım, artı bir yaptık bunu da. İnşallah beraber sizinle beraber artı iki yaparız. Kasmaya başladı. Çok kötü. Abi beni öldürün. Öldürün beni. Hadi gelin öldürün beni. Evet kasmaya başladı. Abi o silah bitti, bittikten sonra zaten ben de bittim. Ya abi öldür beni sen. Nasıl ya? Şu an hala inşallah var mı? Evet şu an var. Bu on iki mermisi az. Hadi gelin abi. Hadi. Şu an sizi bekliyorum hadi. Bu arada arkadaşlar onları yok ettik. Haşat ettik onları. Diğer videoda gördüğünüz gibi değil yani.
Maçı kazandın.
Diğer videodaki gibi değil. Arkadaşlar böyle birkaç tane video açacağım. on beş dakika şeyini geçmek için. on beş dakikadan fazla video çekebiliyorsun. Kuzenimle oynadığım video atarım inşallah. O on beş dakika şey açılırsa. Bakalım şu an kaç dakika olmuş. Diğer videodaki dört dakika olmuştur büyük ihtimal. Hemen bakalım. Bakın arkadaşlar. Ee, bak bu arada benim mouse'um şey yapıldı. Mouse bilgisayarın mouse pili. Orada sonra böyle sıkıntı var. Yapıyorsun. Heh. Heh.
Çalıştı şimdi. Çalıştı, ben kendim bak pilli arkadaş, o sıkıntı yaratıyor biraz. Ama güzel yanında var tabii. Bunlar da sizinle beraber. Bu arada arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız bakın. Belki de söylemişimdir büyük ihtimal. Samet K. O yirmi dört seviyormuşuz arkadaşlar. Samet K altı bin. Ve şu an kuzenlerimin hesaplarını söylüyorum. Şu Pirinci Botank Mehmet'in hesabı, kuzenimin. Bu da kuzenimin hesabı ve bir. Kuzenimin iki tane hesabı var Eyüp'ün. Bir bu var, bir de bu var. İki tane var. Mehmet'in bir tane var galiba, bilmiyorum. Mehmet'in bu ama. Eyüp'ün de şu ikisi. Şu e-sporcu ile Vesseler. Mehmet'in Pirinci Botank. Benimki de Samet Kerici altı bin. Hesabı onaylayacağım burada ki unutuyorum onaylamayı. Bakalım kaç dakika olmuş. Bak biliyorum arkadaşlar, video kalitesi şu an çok kötü büyük ihtimal. Daha yeni başlıyoruz sonuçta, biliyorsunuz ilk videomuz çekmiştik. Kaç dakika? yedi dakika. Arkadaşlar şöyle bir bilmiyorum ya. Bu arada Battle Royale Battle Battle Royale bak söyleyemedim ismini. E, güncelleniyor. Rekabeti kırk bir yüzde kırk sunuculuk oranı kırk birmiş. Bizim klan da bu. Bu arada şey e, rekabete gireceğiz. Kuzenlerle beraber gireyim diyorum ama bilmiyorum. Ama on beş dakika geçmemesi lazımmış. O sıkıntı. Arkadaşlar neyse, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. İkinci videomuz bak. Diğer video oynamamış. Bak bunu rahat rahat oynayacağım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şöyle bak. Bunu da böyle, şunu da böyle büyütelim. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kaç dakika? sekiz dakika. on beş dakikayı geçmemesi lazımmış. Çok büyük sıkıntı o. Yani ben şu an çok güzel bir video çektim ve ilk videom demiştim ve bayağı iyi video. Onu atamadım. İnşallah onu da yapacağız. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.